Sizlerle birlikte yaz kampı güncellemesine bakıyoruz.
Yani birlikte
Az önce gördüğünüz gibi yaz kampı üniforması. Burada X'te kamp çadırı vesaire
alalım.
alacağız sonra. Sahilde bile şıka bakalım.
Ama gönlümle almak istiyorum.
Sahil kıyafetlerini alalım. Şöyle ben giyince arkadaşlar böyle olur. Ne veriyor şimdi görelim. Üst, alt, şort, şey, üst, etek. Bu kadar.
Diğerini de al.
Sahil aksesuarları on iki bin beş yüz çok pahalı değil mi ya? Biz bir arkadaşlar diğerlerine bakalım, ona göre alalım.
Bu
Bir sürü duygu ne ya? Aa, ben bunu biliyorum. Bu gerçekte bir oyuncak arkadaşlar. Oo. Bunlara param yetmeyecek. Öncelikle bu duygu şeyini alalım. Ben bunu çok seviyorum.
neymiş o? Çünkü çeviremiyorsun ki.
O on iki tatil ikramları da varmış. Yararlanırız bu ikramlardan, dur. Arkadaşlar bir dört yüz T L eksik diye vermiyorlar bana ya. Ama olmaz ki böyle iş yani. Hemen şuradan paramı alayım.
Arkadaşlar. Abla ben bu videoyu kısa çekmek istiyorum.
Neden?
Çünkü hem videosu da yapacağız, yer kalmaz.
Kalır.
Anladın mı?
Kalır.
Kalmaz.
Kalır.
Kalmaz.
Arkadaşlar şimdi alalım. O P K X D çantamız, şapkamız, gözlüğümüz, üstü açık şapkamız. Perfect tonight.
Şimdi giyinip gelelim.
Giyinip gelmeden önce arkadaşlar şöyle bir özel değiştiriciler neymiş ona bakalım.
Arkadaşlar e, sonraki videoda
Aa,
direktman çok güzel şeyler yapacağız.
tatil sezonu paketleri gelmiş.
Bunu bence almalısın.
Deniz yıldızı paketi, ahtapot paketi, deniz büyüsü paketi, havuz partisi paketi.
Almalısın.
Bu göbek açık neden?
Mayo Bahar o mayo. Arkadaşlar şimdi biz elmaslık olanları alalım. X D yaz kampı. Öncelikle taşınabilir mangaldan değil de şu kamp çadırından başlayacağız ama. Ondan önce şu sürpriz kutumuzu bir alalım. Çok gözüme çarpıyor.
Ondan beş elmas.
Evet.
yirmi elmas olduğunda direkt. Arkadaşlar bu videoyu azıcık kısa çekeceğiz. Lütfen abla. Kısa çekelim bence azıcık.
Hayır.
Biraz kısa çekeceğiz. Arkadaşlar Roblox çok güzel bir oyun. Orada bütün büyük oyunlar var. Orada bir farklı çeşit oyunlar var. Bazı korkabilirsiniz. Ama sorun yok. Korkan orada her şey var. Neredeyse. Ama tek kötü bir şey var.
Bahar reklam yapma. Evet arkadaşlar bunu alıyoruz. Böyle bir yumurta çıktı.
Ne yumurtası?
Ne bileyim ben.
He abla o eve koyalım.
Hazır buraya çıkmışken şuradan bir tane kazma olsun. Ya da o yukarıdan veremiyor mu? Arkadaşlar şunları kıralım.
Arkadaşlar bu videoyu kısa çekiyorum.
Hemen ben bunları bir kırıp geleyim. Arkadaşlar bize dört yüz T L verdi.
Ne alabiliyorsun?
Şimdi öncelikle eve gidip o üstleri deneyelim. Ha ondan önce şöyle bir hamakta serinlemeyelim mi yani? Oh. Şöyle bir su park eğlencesi. Whee! Arkadaşlar bu ne? Ay! Arkadaşlar, arkadaşlar ben ben nasıl? Neyse eve gidelim.
Bize oldu herhalde.
O nasıl bir şeydi arkadaşlar?
Neyse hemen girelim eve ya.
Arkadaşlar evet yine biz, biz geliyoruz. Tamam mı? Sonra şey yapacağız. Neyse eve girdiğimizde giyinip geleceğiz. Bu arada ayağında. Git. Yanında.
Arkadaşlar biz hemen giyinip gelelim. Evet arkadaşlar ilk ilk şeyimiz bu oldu. İkinci şeyimiz ise bu arkadaşlar. Bunda gözlük olmuş. Neden anlamadım ama. Neyse hemen bunu kaydedelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Ben çok beğendim. Siz de lütfen yorumlara yazın.
Ve arkadaşlar videomuz bu kadar.
Değildi.
Bu kadar.
Değil. Ben istemiyorum.